Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Silver Toss marka S T altmış altı altmış beş A modelini tanıtacağız. Ee, şarj edilebilir ledli el feneridir bu. Ne işimize yarayacak? Doğada yürüyüşlerde bildiğiniz üzere karanlık oluyor. Karanlık ortamları aydınlatmada birebir aydınlatmayı sağlayan ve gayet de güçlü bir, e, ışığa sahip olan on beş tane led lambanın ayrı şekilde çalışmasıyla beraber çok güçlü bir ışık sağlayan bir el fenerinden bahsediyoruz sizlere. Bu el feneriyle sayesinde, e, nedir o? Bahçe sulaması yapabilirsiniz. Elektrikler gittiğinde evinizde aydınlık bir ortam sağlayabilirsiniz. Ya da arabanızın, e, tamir etmeniz gereken bölümlerinde karanlık olan yerleri ekstra aydınlatmak için ya da ışık tutmak için rahatlıkla kullanabileceğiniz gayet başarılı, şarjlı olmasıyla beraber pil arama derdi ya da pil bitti sürekli pil masrafı çıkartma derdiyle sizi yormayacak bir fener. Şöyle hemen, e, kutu içeriğiyle de bahsedelim ürünümüzden. Kutumuzdan bir adet şarjlı olduğu için şarj kablosu çıkmaktadır. Bu şarj kablosuyla, e, evinizde ve benzeri doğa, işte bahçe evinizde vesaire gibi yerlerde normal prizin sahip olduğu her yerde şarj edebilmenize sağlayacak bir adet adaptör çıkmaktadır. Bir adet de askı aparatı çıkmaktadır. Bu askı aparatı da yanınızda taşımanızı kolaylaştırmasını sağlayacak. Nedir o güzellik? Şöyle gösterelim. Şurada gördüğünüz gibi iki tane kanca koymalık yeri var. Oralara ipi taktığınız gibi omzunuza takaraktan rahatlıkla taşıyabileceksiniz. Şöyle en başta söylediğim gibi on beş adet L E D'e sahiptir. beş adet yuvada, on adet de çevresinde olmak üzere on beş adet L E D'e sahiptir. Şöyle hemen koruma bandını çıkartalım. Koruma bandını çıkarttıktan sonra da cihazımızı şöyle açalım. Gördüğünüz gibi tam burada da özel bir bölüm var. Nedir bu bölüm, ne işimize yarayacak? Gördüğünüz gibi ışıldak vazifesi görüyor. Evinizde elektrikler kesildiği zaman rahatlıkla bunu masaya koyup yemek yiyebilirsiniz ya da başka işlerinizi hallederken rahatlıkla kenarda koyup çok kolay bir şekilde halledebilirsiniz işinizi. Gördüğünüz gibi fener kısmını da açtığınız zaman on beş ledin bir anda yanmasıyla beraber gayet güzel bir aydınlık sağlıyor. Gece karanlığında da daha başarılı bir şekilde aydınlık sağlayacaktır. Bir şöyle yaklaştırdığımız zaman on beş ledin odak noktasını da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Gayet başarılı bir cihaz. Işıldak yap, ışıldağa sahip olması da ekstra avantajı oluyor. Neden? Çünkü bildiğiniz üzere fener ışıldak gibi, e, ışık yayamıyor. Yani bir odayı aydınlatma konusunda ışıldak daha başarılı oluyor. Fener ise sadece belli bir bölüm, belli bir yol üzerindeki belli bir mesafeyi aydınlatır.
Dediğimiz gibi bu ürün çok başarılı ve gayet sağlam bir üründür. Şarjlı olması ekstra avantaj sağlayacaktır. Çünkü sürekli pil değiştirme, işte pili, pilleri kaybetme ve benzeri gibi durumlar olmayacaktır. Özellikle elektrikler gittiğinde çat diye ışıldağı elimize attığında bir bakıyoruz lambalar yanmıyor. Neden? Piller deşarj olmuş ya da piller boşalmış oluyor ama bu üründe böyle bir sıkıntı yaşamazsınız. İçinde pili yoksa zaten şöyle göstereyim. Direkt şarjlı olduğu için içinde pil bulamama derdimiz olmayacaktır. Rahatlıkla kullanabileceğiniz bir üründür. Gayet de e, başarılı bir tasarıma sahip olan bu ürünü ve bunun gibi binlerce şarjlı el fenerini kalitelial nokta com sitesinde bulabilir ya da videonun altındaki linkten bu ürünü sipariş geçebilirsiniz.